Merhaba, gerçekler videosuna devam ediyorum. İnsanları narsistlik hakkında kendi yaşadıklarımdan örnek vererek hem bilgilendiriyorum hem de içimi boşaltıyorum. Unutmayalım ki kimsenin bizi maddi veya manevi istismar etmeye, bize insanlık dışı muamele etmeye hakkı yoktur. Bu kim olursa olsun. Baban olsun, annen olsun, eşin olsun, dostun olsun, iş arkadaşın olsun veya kardeşlerden biri olsun, kim olursa olsun kimsenin böyle bir şeye hakkı yoktur. Ben ne diyorum o yüzden? Bu kadar zulüm artık gizli kalınmaması lazım ve bu yüzden ben videolarıma devam ediyorum. Bugün konumuz şöyle bir şey olacak. Ben iki tane örnek vereceğim kendi yaşadıklarımdan ve de insanları bu konu hakkında da bilgilendirmek istiyorum. Mesela şöyle bir şey, insanlar hep böyle konuşurlar. Hani kişilik bozukluğu olan insanlar hep böyle bir konuşma yaparlar. Sen hastasın, sen git doktora tedavi ol. Hep böyle konuşurlar. Hep bu hiç şey değişmez. Kişilik bozukluğu olan insanda her zaman bu tarz laf vardır. Bu konu hakkında konuşacağım, bunu işleyeceğim. Siz böyle bir laf duyduğunuz zaman bunların amacı sen kendinden şüphe etmen, sen kendine güvencini kaybetmen, senin özgüvenin sarsılması, tamam mı? Onların amacı budur. Ben sizi rahatlatmak istiyorum. Böyle bir laf duyduğunuz zaman sakın, sakın kendinize güveninizi kaybetmeyin. Onların amacı budur zaten. Ben kendi yaşadıklarımdan örnekten bir tanesinden söz edeyim şimdi mesela. Yılmaz, aile fertlerinden Yılmaz. Annemiz ağır hasta, bir de hastanede bulunuyor annemiz. Beni arıyordu, Yılmaz beni arıyordu. Ben telefona çıkıyorum, hani merak ediyorum acaba annemden bir haber mi var diye. Benim aklım fikrim sadece annemde. Sizin iyi bildiğiniz Yılmaz bana telefonda şunu söylüyor. Sen hastasın, git doktora. Sen şusun busun. Ya dedim ne oluyor? Ben annemden bir haber var mı diye onu ben o yüzden ben telefona çıktım. Senin bu laflarını duymak için değil dedim. Ondan sonra pat diye telefonu kapatıyordu. Ondan sonra da mesaj yazıyordu bana, sen hastasın. Ben de her seferinde bana mesaj geldiği zaman veya telefon geldiği zaman ben de her seferinde zannediyordum ki hani annem hakkında bana bir bilgi verecek.
Ben de onu umut ederek mesaj okuyordum veya telefona çıkıyordum ve her seferinde de aynı lafı söylüyordu bana. Sen doktora git, sen hastasın, sen kötüsün. Ya dedim, nedir bu senin benimle uğraşman? Senin başka konuşacak lafların yok mu dedim ona. Mesaj attım. Mesajda onu yazdım ona. Senin başka konuşacak lafların yok mu dedim. Ben annemden haber var mı diye o yüzden senin mesajlarını okuyorum dedim. Ondan sonra da annemle konuştuğum zaman da annem hastanede, annemin yanına ziyaret etmiştim, annemin yanına gitmiştim ve annem bana birden demez mi? Senin hakkında Yılmaz bana böyle böyle kötü şeyler söylüyor. Sen kötüsün, sen güvenilmezsin, sana güvenip de yola çıkılmaz. Sen eskiden çok kötü şeyler yapmışsın. Şunu çalmışsın, bunu yapmışsın. Ben böyle şok. Ya anne dedim, bu lafları sana Yılmaz mı söylüyor? Annem evet dedi, he dedi. Böyle şeyler anlatıyor bana dedi. Ben şok. Anne dedim, sen ağır hastasın. Ben inanamıyorum sana böyle laflar demesi. Yani ben çok şaşırdım dedim. Sen böyle şeyler kesinlikle kafanı yormaman lazım. Hiç böyle düşüncelere bile girmemen lazım. Sana güzel şeyler söylenmesi lazım. Şimdi Yılmaz'ın amacı neydi? Ben annemle iyi anlaştığım zaman Yılmaz her zaman aramızı bozmuştur. Ve hastane dönemin hasta, annem ağır hasta olduğu dönemde de ben annem için her şeyi yapıyordum ve Yılmaz'ın da bu işine gelmiyordu. Ben her şeyi yapıyordum ya, Yılmaz'ın işine gelmiyordu çünkü. Neden gelmiyordu Yılmaz'ın işine? Çünkü Yılmaz beni hep kötüledi ya. Dışarıya olsun, anneme olsun her zaman beni kötülemiştir. Ben annem için ama her şeyi yapıyorum. Bu o zaman Yılmaz'ın beni kötülemesinin aksine oluyor o zaman. Hani ya Meryem madem bu kadar kötüyken Meryem o zaman neden her şeyi yapıyor gibi. Hani o zaman Yılmaz'ın söyledikleri yalanlanmış oluyor. O da bunu azmedemediği için ille ne yapacak? Gene fitne yapacak annemle benim aramda. Ondan sonra kendi kendime düşündüm. Ya dedim, bu ikide bir bana diyor ki sen hastasın, sen git doktora, sen psikolog doktoruna git, bilmem ne bilmem ne. Ondan sonra da ben Yılmaz'ı aradım. Hastaneden sonra ben Yılmaz'ı aradım. Sen dedim anneye böyle böyle laflar ediyormuşsun. Anne ağır hasta. Sen nasıl böyle laflar edersin dedim. Senin kafan mı iyi dedim. Sen ki bana doktora gitmemi söylüyorsun ve benim hasta olduğumu söylüyorsun dedim. Asıl hasta sensin dedim.
Ondan sonra telefonu kapattı. Tabii ki böyle şeyler duymayı azm edemiyor. İkinci misal. Annem ağır hastayken eve geldi ya, ben evde anneme bakıyorum. Yılmaz her eve geldiğinde anneme bağırıyordu ve anneme suçluluk duygusu yapıyordu. Sen bunu niye eve aldın? Sen bunu niye eve kabul ettin? Hani benden söz ediyor. Sen bunu eve kabul etmekle başımıza taşlar yağacak. Anneme suçluluk duygusu yapıyordu bağıra bağıra. Kaç sefer dedim sen anneye zarar veriyorsun dedim böyle yapmakla. Görmüyor musun sen bunu dedim. Hiç görmüyordu. Hiç oralı bile olmamıştı. Hani sağlıklı bir insan düşünür, ne düşünür? Sağlıklı bir insan, ağır hasta annemiz var. Ben onu düşünmem lazım. Anneme ne iyi gelir onu yapmam lazım diye düşünür sağlıklı bir insan. Ama Yılmaz ne düşünüyordu? Annemin sağlığı pahasına gene de bana zarar vermekle uğraşıyordu. Asıl hasta her zaman bir insanı sen hastasın diyenlerdir. Dikkat edin, o insanlara dikkat edin, bir araştırın. Size sen hastasın diyen insanları bir araştırın, bir dikkatle gözden geçirin o insanları. Asıl gerçek hasta onlar çıkıyorlar. Kendileri çıkıyorlar. Bu narsistlik kişilik bozukluğu hakkında Türkiye'de daha çok bilgilenen insanlar var ama Almanya'da daha az. YouTube'da da psikolog doktorlar narsistlik kişilik bozukluğundan söz ediyorlar. YouTube'daki psikolog doktorlar da hepsi Türkiye'den. Hepsi Türkiye'den. Almanya'dan yok. Almanya'da bu konuda daha az bilgilenenler var. Narsistlik kişilik bozukluğu hakkında bilgilenin. Bu insanları bilgilenmemiz lazım ki farkında olalım. Bir de Yılmaz beni psikiyatri bölümüne şikayet etmiş ya, ben hani psikolojik dengem yerinde değilmiş ya, beni şikayet etmiş. Burada Yılmaz hakkında yazı yazıyor. Avukatım çıkardı bu yazıyı. Yılmaz hakkında psikiyatri bölümünde böyle bir şey yazılmış. Yılmaz hakkında şu alt tarafta yazıyor. Hani madem o kadar çok sağlıklı kendisi, bir de beni şikayet ediyor oraya ama oradaki psikiyatrist olan insanlar Yılmaz'ı hasta görüyorlar, beni değil.
Burada kısa olarak Türkçe'ye çevireyim. Yılmaz hakkında şöyle yazıyor. Tekrardan diyor, tekrardan fark ettik ki diyor. Aslında abisi, yani benim abim olacak kişi, aslında diyor abisi, kendisi psikolojikmen hasta diye. Teşekkür ederim. Konumuza gene devam edeceğiz. Narsistlik, kişilik bozukluğundan herkesi bilgilendirmek istiyorum. Çünkü ben çok çok ezildim, istismar edildim. Psikolojik kişilik bozukluğunda olan insanlar yüzünden, onlar tarafından ben çok istismar edildiğim için bu videolara devam edip sesimi duyurmak istiyorum. Teşekkür ederim.